Şimdi ilk sorumuzda hemen başlayalım. Bak burada bize hem açıortay vermiş hem de alan vermiş. O zaman iki bilgiyi de kullanacağız. Şimdi öncelikle açıortaya baktığımız zaman da bir kuralını hatırlayalım açıortayın. Şöyle diyorduk mesela, burası eğer açıortaysa A'nın B'ye oranı, C'nin D'ye oranı diyorduk. Bu bizim açıortay kuralımızdı. Ya da bunu şöyle yazabiliyorduk. A'nın C'ye, B'nin D'ye oranı şeklinde de kullanabiliyorduk. Şimdi buradaki oranı o zaman kullanacak olursam bak 12'nin 8'i oranı vermiş. O zaman 12'nin 8'i oranı AC'nin de DC oranına eşit olacak. 12'yi 8'e oranladım. Sadeleştirdiğim zaman 3 ve 2 geldi. O zaman burası 3'ün bir katı, burası ne olacak? 2'nin bir katı. Açıortayı tamamladık. Şimdi gelelim alanla ilgili bilgiye. Burada da ABD'nin 4'ün bir katı olduğunu vermiş. ADC'nin alanını ise 5'in bir katı olduğunu söylüyor. Şimdi bu üçgenlerde ABD ve ADC üçgenlerinde yükseklikleri eşit olacağı için tabanlarına göre biz alanlarını oranlıyorduk. Tabanları burada 8'in 2K'ya tabanları oranı, alanları ise 4S'ye 5S. S'ler zaten sadeleşti. Şimdi bak oranına baktığım zaman 4'ün 2 katı, 5'in 2 katı olacağı için 2K o zaman 10 geliyor. Dolayısıyla K'nın da değerinin buradan 5 olduğunu buldum. Dolayısıyla DC'nin 10 birim, AC'nin de 15 olduğunu elde ettik. Bizden ABC üçgenin çevresini istiyor. Şimdi çevresini o zaman hemen toplayalım. 12 artı 15 artı 18 geldi. Dolayısıyla çevre 45 birime eşitmiş. İkinci sorumuza bakalım. Uzunluğu 21 desimetre olan bir direk şekildeki gibi önce sağa doğru bir miktar eğilmiş. Daha sonra B noktasından kırılarak uç noktası C noktasında yere değmiştir. Buna göre kosinüs değerleri verilmiş ve bizden bu bilgiler isteniyor. Şimdi bak kosinüs değerlerini bulabilmen için senin bir dik üçgene ihtiyacın var ya. O yüzden şöyle yapalım. B ve alfa açılarını burada beta ve alfa açılarını bölmeyecek şekilde B açısından karşı kenara bir dik indirdim. Kosinüs alfa değerimiz komşu bölü hipotenüs. O zaman burası 11'in bir katıysa burası da 13'ün bir katı. Kosinüs beta 1 bölü 2 ise burası A kadar ise hipotenüs uzunluğu da 2A kadar gelecek. Şimdi AB ile BC'nin toplamı buradaki direğin uzunluğuydu değil mi? Kırılmış sonuçta B noktasından. O zaman şöyle yazacağım. 2A artı 13K 21'e eşit. Şimdi burada K'nın o zaman 1 olması lazım. Çünkü 2 olsa 26 olur, olmaz. Dolayısıyla K değerimiz 1. 2A'nın da o zaman ne olması lazım? 8 olması lazım ki 13 artı 8'den toplamları 21 olsun. O zaman A'nın değeri de 4 geldi. Şimdi A'nın değerini şöyle yazalım. Burası 4, burası 8, burası 13, burası da 11 geldi. Benden AC uzunluğunu istiyor. AC'nin tamamı 11 artı 4'ten 15 birim. Bir de BAC üçgenin alanını istemiş. Şimdi bu üçgenin tabanı belli 15 birim. Bir de yüksekliğini bulmam lazım. Buradaki dik uzunluğu bulmam gerekiyor.
Şimdi burası 4, burası 8 ise Pisagor yaptığımız zaman yükseklikte 4 kök 3 gelecek. O zaman hemen üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2. Şöyle sadeleştirdim. Buradan da 30 kök 3 birim kare olarak BAC üçgenin alanını bulmuş olduk. Üçüncü sorumuza bakalım şimdi. Dar açılı çeşitkenar üçgen biçimindeki bir parkın içine bir çeşme yapılacaktır demiş. Çeşmenin parkın kenarlarına eşit uzaklıkta olması için üçgenin hangi yardımcı elemanları çizilmeli? Şimdi önce A şıkkı için parkın kenarlarına demiş. O zaman çeşmenin parkın kenarlarına eşit uzaklıkta olması için çeşme tam ortaya yapıldığında kenarları eşit uzaklıkta, yani şuradaki uzaklık, aynı şekilde buradaki uzaklık ve buradaki uzaklığın eşit olabilmesi için bunların dik uzaklıkları olması lazım. Ve aynı zamanda buradaki dik uzaklıkların eşit olması demek aslında aynı zamanda da bu noktanın iç teğet çemberin merkezi olması lazım. Yani açıortayların kesişim noktası. Çünkü biliyoruz ki açıortayların kesişim noktasına biz aynı zamanda iç teğet çemberin merkezi diyoruz. Ve iç teğet çemberin merkezinin de üçgenin kenarları olan uzaklıklarının, dik uzaklıklarının birbirine eşit olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla benim A şıkkında bilmem gereken yardımcı elemanım açıortay ve açıortayların kesişim noktası. Bunların her biri bu şekilde açıortay olduğunu ifade edelim. Açıortayların kesişim noktası da iç teğet çemberin merkezi. Ancak buradaki eşitliği verebilmesi için bunun dediğim gibi açıortay yardımcı elemanını biliyor olmam lazım. Bizden de onu istemiş. Şimdi aynı şekilde B şıkkına bakalım. Buralarını temizleyelim. Şimdi bu sefer diyor ki parkın köşelerine eşit uzaklıkta olması için. O zaman çeşme şurada öyle bir yer dursun ki diyor bu köşelere eşit uzaklıkta olsun. Şimdi bunların eşit uzaklıkta olabilmesi için olması gereken, yani buradaki nokta nasıl gelmesi gerekiyor? Bize sorduğu şey aslında o. Bunun için şöyle söyleyebiliriz ancak köşelere eşit uzaklık ne zaman oluyordu? Kenar orta dikmelerin kesişim noktası olduğunda köşelere eşit uzaklık geliyordu. O zaman buradaki doğrularımız bizim kenar orta dikmelerimiz. Yani bunlar devam ettiğinde gittiği kenarı iki eşit parçaya ayıracak. Aynı şekilde burası yine gittiği kenarı iki eşit parçaya ayıracak ve dik gidecek. Yine burası da bu şekilde. Dolayısıyla buradaki nokta eğer kenar orta dikmelerin kesişim merkezi ise o zaman bu noktaların köşelere olan uzaklıkları birbirine eşit olur. Yani istediği şeye ulaşmış oluruz. Dolayısıyla burada da bilmemiz gereken yardımcı eleman kimmiş? Kenar orta dikmeler. Dolayısıyla bunun cevabını da bu şekilde elde etmiş oluyoruz. Dördüncü sorumuza bakalım. Şekilde birim çemberde demiş 150 derece olduğuna göre P noktasının koordinatlarını ve OPC üçgenin alanını bulunuz. Şimdi bakalım 150 derece ise o zaman 180'i tamamlayacaksak burası ne gelecek? 30 derece. Şimdi önce P noktasının koordinatlarını bulalım. Geldiği yol ne kadar? 150 derece. Dolayısıyla buradaki P noktasının koordinatlarını yazarken bir kosinüsünü yazıyoruz, sonra sinüsünü yazıyoruz ya. Açımız ne? 150 derece. O zaman P noktasını şöyle yazayım. Kosinüs 150 Sinüs 150 şeklinde. Kosinüs 150 ister bu şekilde mesela koordinatlarını yazın, ister bu şekilde bırakabilirsiniz. İster de bunları şöyle yapabiliriz. 180'i tamamlayan açısı sinüs. Kosinüs 150 demek aynı zamanda ne demek? Eksi sinüs 30 demek. Sinüs 150 demek de sinüs 30 demekti. Daha sonra eksi sin 30'un değerini de yazabiliriz. Yani P eksi 1 bölü 2'ye burası ne olur? 1 bölü 2. Bu şekilde P noktasının koordinatlarını elde edebilirim. Bunun dışında bir de üçgenin alanı lazım bana. Şimdi birim çemberlediğine göre burası 1 birim, burası aynı şekilde 1 birim. Bak şu üçgenin alanını bulabilmek için burasını taban alırsam buna ait bir yükseklik lazım. Geniş açılı bir üçgen olduğu için burada da bir yüksekliğim var. Dolayısıyla ben şuradaki uzunluğu eğer bulursam yüksekliğini de elde etmiş olurum. Dolayısıyla bu üçgenin alanını bulmuş olurum. Şimdi burada ne gelecek? Burası 90 derece. Buradaki üçgende 90'ın karşısı 1 birim. Burası 30 derece olduğuna göre şurası 60. Burası da aynı şekilde 30. 30'un gördüğü o zaman buradaki uzunluğumuz 1 bölü 2 olmalı. Yani üçgeni şöyle bak çizeyim. Şöyle çizdiğimiz zaman şurasının 1 olduğunu biliyorum. Burasının 30 olduğunu biliyorum. Dolayısıyla burası 1 bölü 2. 60'ın gördüğü ne olacak? 1 bölü 2 kök 3. Yani bizim yüksekliğimiz 1 bölü 2 kök 3. O zaman üçgenin alanı, üçgenin zaten tabanı burasıydı 1 birim. Yüksekliğini dışarıda buradaki 1 bölü 2 çarpı kök 3'ten bulmuştuk. Dolayısıyla kök 3 bölü 2 yüksekliği, bir de çarpı 1 bölü 2 dediğimiz zaman alanını elde ediyoruz. Dolayısıyla üçgenin alanı da kök 3 bölü 4 birim kareye eşit oldu. Beşinci sorumuza bakalım şimdi. Burada ABC ikizkenar üçgen verilmiş. AB ve AC'nin 17, AG'nin 10 olduğunu vermiş ve G'nin de ağırlık merkezi olduğunu söylüyor. O zaman ağırlık merkezi ise ben bunu şöyle uzattığımda ne olacak? 1'e 2 oranı vardı. GA uzunluğu 10 ise burası da o zaman 5 birim. Aynı şekilde ağırlık merkezinden geçtiğine göre bu çizdiğimiz mesela E diyelim buraya. AE uzunluğu aynı zamanda ne olacak? Kenarortay doğrusu. Dolayısıyla bunları da iki eşit parçaya ayırmış olacak. Şimdi şöyle düşün bak, kollar birbirine eşit. Buradaki tabanı iki eşit parçaya ayırmış. Dolayısıyla burası aslında ne gelmiş oldu ki zaten kendisi de söylemiş, ikizkenar üçgen. O zaman burası da aynı zamanda dik geldiğini de söyleyebiliriz. Şimdi üçgenlerin ikisinden herhangi birine bakabiliriz, fark etmez. Üçgenin uzunlukları bak burada 15 var. Hipotenüs uzunluğu 17. Ne vardı bizim özel üçgenimiz? 8, 15, 17 üçgeni. Dolayısıyla bunlar da 8 birim, 8 birim geldi. Üçgenin alanı istemiş. Üçgenin taban uzunluğu BC uzunluğu 16. Yüksekliği buradaki AE uzunluğu yani 15 bölü 2. Buradan sadeleştirdiğimiz zaman da 120 birim kare bu üçgenin alanı gelmiş oluyor. Devam edelim. 6. sorumuza geldik. Aralarındaki uzaklık demiş 44 metre olan AB noktalarından hareket eden iki arkadaş şekildeki gibi cadde ile 74 derece ve 44 derecelik açı oluşturacak biçimde doğrusal olarak yürüyorlar. Bu durumda A noktasından başlayan x metre, B noktasından başlayan y metre yürümüş oluyor. Buna göre x ve y değerlerini bulunuz. Şimdi bak şöyle uzatalım bunları.
C noktasında birleşmişler ve daha sonra buradaki uzaklık, yani A'dan giden C'ye x metre gitmiş. Buradan giden ise y metre gitmiş. Daha sonra burada açıyı da söyleyebiliriz. Bak 74 var, 44 var. O zaman buradaki açımızda ne olacak? 62. Şimdi bak üçgenin 3 açısı da belli burada. Bir kenarı belli. Ben burada o zaman şunu yapabilirim. Açı ve kenarlarla ilgili bilgiler varsa elimde, o zaman sinüs teoremini uygulasam. Ne diyorduk? Kenar bölü oradaki açının sinüsü. Yani şöyle mesela 44'ü biliyoruz ya. 44 bölü 44'ü gören açının sinüsü. Yani sinüs 62. Eşit olacak. Aynı şekilde mesela y kenarını yazdım. Y'yi gören açı 74. O zaman sinüs 74. Aynı şekilde x'i gören açı 44. Dolayısıyla burası sinüs 44 geldi. Şimdi vermiş bana zaten bu bilgileri. Hemen bunları yerine yazalım. 44 bölü sin 62 yani 0,88. Onu da direkt şöyle yazalım. 88 bölü 100. Eşittir y bölü sin 74 yani 96 bölü 100 eşittir x bölü sin 44, o da 69 bölü 100 şeklinde geldi. Şimdi buradaki oranları kullanalım. Mesela şöyle diyeceğim. Burasına baktığım zaman 44 bölü 88 bölü 100 demiş ya. Ben burasını ters çevirip çarptığım zaman şöyle gelecek işlem. 44 çarpı 100 bölü 88. Hatta sadeleştirdim. Burası 50 geldi. Şuradaki oran 50. Aynı şekilde diğerlerinde oranlarını 50'ye eşitleyip şimdi artık buradaki 50'yi kullanarak buradaki oranlardan x ve y değerlerini bulmaya çalışalım. Şöyle yapacağım. 50 eşittir diyeceğim. Mesela y bölü 96 bölü 100 demiş ya, onu şöyle yazalım. Y bölü 96 bölü 100'ü ters çevirip çarptım. 100 bölü 96 geldi. Bunları da hatta sadeleştirdim. Buradan da y'nin değeri hatta şöyle 1 eşittir diyelim. Y değerimiz buradan 2 bölü 96, onu da sadeleştirdim. 48 y bölü 48 yani y'nin değeri 48 birim oldu. Aynı şekilde buradakini kullanacağım. Bu sefer de 50 eşittir x bölü 69 bölü 100 demiş ya. Bunu da aynı şekilde ters çevirip çarparsak 100 bölü 69 gelecek. Şöyle sadeleştirdim. Buradan da x değerimiz o zaman şöyle gelecek. 69 bölü 2. O zaman buradan da ne olması lazım? Şöyle diyelim 34,5 birime eşit olacak. 7. sorumuza bakalım şimdi. İfadesinin en sade halini bulunuz demiş. Şimdi trigonometrik özdeşliklerle ilgili bir sorumuz var burada da. 1 eksi cos kare x. Bununla ilgili şu özdeşliği hatırlamamız lazım. Mesela sin kare x ile cos kare x'in toplamının biz 1 olduğunu biliyoruz değil mi? Burada 1 eksi cos kare dediğine göre bu cos kareyi o zaman karşı tarafa almış. Dolayısıyla sin kare x 1 eksi cos kare x'e eşit. Hemen bunun yerine ben sin kare x'i yazabilirim. Bölü diyorum. Sin kare x eksi 1'i sormuş bu sefer de. O zaman şöyle diyelim. Ben eğer 1'i buraya alırsam, kosinüs yine karşı tarafa alırsam bu sefer de şöyle gelecek bak. Sin kare x eksi 1 eşittir. Kosinüsü diğer tarafa aldığım için eksi cos kare x.
O zaman sin kare x eksi 1 gördüğüm yere de artık eksi kos kare x yazabilirim. Şimdi buradaki ifademizde o zaman sin bölü kosu da hemen şöyle yapalım. Dışarıda bir eksisi var. Sin kare bölü kos kareyi de ben şöyle yazabilirim. Sinüs x bölü kosinüs x'in karesi geldi. Sin bölü kosun tanjant olduğunu biliyorum. Dolayısıyla eksi tanjant kare x olarak ifadenin en sade halini elde ediyorum. Aynı şekilde B şıkkına bakalım. Burada da tanjant ve kotanjantın toplamını 3 vermiş ve karelerinin toplamını istiyor. O zaman biz de şöyle yapalım. Bu ifadenin her iki tarafında karesini alalım. Buna göre tanjant kare x artı 2 çarpı tanjant x çarpı kotanjant x artı kotanjant kare x eşittir 3'ün karesinden de 9. Tanjant x ve kotanjant x'in çarpımının 1 olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla burası ne geldi? 2 çarpı 1'den 2. 2 de karşı tarafa aldığım zaman tan kare x artı kot kare x değerimiz 9 eksi 2'den 7 değerine eşit oluyor. Şimdi gelelim son sorumuza. Yukarıdaki şekilde ABCD bir dikdörtgen ve EFB bir alfa açısı verilmiş. Buna göre santimetre türünden verilen uzunluk ölçülerine göre kosinüs alfa değerini istiyor bizden. Şimdi bak bunlar sonuçta dik açılar. 3 var, 5 var. Burası o zaman 4. 5 var, 12 var. Burası hipotenüs 13 geldi. Benden de kosinüs alfa istiyor. Bak alfa açısının olduğu yer sonuçta EFBC bir dörtgen. Üçgen haline getirsek. Yani şöyle desem ben. E ile B'yi bak birleştirsem. Şimdi buradaki EB uzunluğunu da bulabilir miyim? AB'nin tamamının 12 olduğunu biliyorum. DE 4 ise burası 8. DA 8 ise burası 8. O zaman burası 8 olduğunu, dik açı olduğuna göre 8 8'den burası 8 kök 2. Bak artık bu üçgende bütün kenarları biliyorsun. Oradaki açının kosinüsünü istiyorsun. O zaman kosinüs teoremi uygulayabiliriz burada. Şöyle yapalım. Açının karşısındaki kenarla başlayacağım. 8 kök 2'nin karesi eşittir 13'ün karesi artı 5'in karesi eksi 2 çarpı 5 çarpı 13 çarpı kosinüs alfa. Bu işlemin sonucundan kosinüs alfayı elde edelim. Şimdi 8 kök 2'nin karesini aldım. Şimdi 8 kök 2'nin karesini aldım. 128 geldi. Buradan 169 artı 25 eksi buradaki değerimizde de 65 çarpı 2'den 130 çarpı kosinüs alfamız var. Amaç kos alfayı yalnız bırakmak. Şimdi bunları toplayalım. 169 ve 25'i toplayalım. Buradan 174, 194 geliyor. 194'ü diğer tarafa aldım. Yani şöyle gelecek. 128 eksi 194 eşittir eksi 130 çarpı kosinüs alfa. Buradaki çıkarma işlemimizi yaptığımız zaman şöyle diyelim. 194'ten 128 çıkartıyorum. Buradan 6. Buradan 6 gelecek. Dolayısıyla 66 geldi. Eksi 66 eşittir eksi 130 çarpı Kosinüs alfa. Her iki tarafı eksi 130'a böldüğümüz zaman eksi 66 bölü eksi 130 eşittir kosinüs alfa. Şöyle eksiler sadeleşti. Bunları da sadeleştirelim. Şimdi burada eksiler zaten gitti. 66 ve 130'u şöyle yapsak mesela 2'ye bölsek 33 bölü buradan ne gelecek? 65 gelecek. Daha sonra buradaki ifademiz daha fazla sadeleşmeyeceği için bu şekilde kalabilir. O zaman kosinüs alfa değerimiz 33 bölü 65 değerine eşit olacak. Evet, böylece 10. sınıf yazılı provamızı da tamamlamış olduk. Umarım güzel bir video olmuştur sizler için ve anlaşılır olmuştur. Konuları şöyle arada tekrarlamış olduk hep. Şimdi umarım sınavınızda bu tarz sorulara, videonun başında da söylediğim gibi bu tarz sorulara benzer sorular çıkar ve sınavınızdan da çok güzel notlar alırsınız. Aldığınız notları da videonun yorumlar kısmına yazarsanız oradan da tekrardan haberleşmiş oluruz. O zaman bir sonraki videomuzda 10. sınıfın konu anlatım videolarında tekrardan görüşmek üzere diyorum. Sınavlarınızda da başarılar diliyorum. Hoşça kalın.